Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güncel bir oyunla karşınızdayım. Nine Kings. Öncelikle ben bu oyunu oynadım ve sizin için birkaç defa video çektim. Fakat birkaç teknik aksaklıktan dolayı videolar şu an size gösterilemedi.
Vay anasını ya.
Siz kan kralıdır ya da efendime söyleyeyim içlik kralı, büyü kralı ya da açgözlülük kralındaki oynanışları görmeyeceksiniz. Ya da belki görürsünüz. En son Doğa Kralı açılmıştı. O zaman Doğa Kralı'nı oynayalım. Doğa Kralı'nı ilk defa sizinle oynayacağım şu an. Ağaç adam anladığım kadarıyla kale. Bu yüzden bunu en çapraza koyuyorum ki düşmanlar bizi avlamasın. Daha geç avlasın diye. Sonra da yaban domuzlarını koyacağım çünkü öbür türlü bizi avlıyorlar. Paralı asker alacağım. Güçlü oldukları için. Paralı askeri bir tane vermişler. Şu an çok üzüldüm. Ağaç adam, kobay, takviye. Hadi takviye bunları yapalım. Bostan aldığın her iyileştirme etkisini ikiye katlar. İyi, öyle olsun. Belki bu sefer kullanabilirim. Orman. Evet, bakalım ne gelecek.
Bakalım.
Doğum patlaması. Kehanette belirtilen senede hedef arsada bir birlik kartı bulunursa birim sayısı iki katına çıkar demiş. Birliğimiz var mı? Hayır. Orman galiba kamp gibi bir şey. Ya da çiftlik.
Evet. Belki de çok yatırım yapmalıydım. Yaban domuzu alalım. Harika. Kan kralı alacağım. Yani kan kralına savaş açalım istedim. Güzel. Bakalım kamp diyor. Dikenli kule diyor. Güzel. Kasa diyor. Dikenli kuleyi alayım dedim. İyileştiriyormuş. Ne kadar çok iyileşme o kadar iyi. Bunu da buraya koyalım. Evet, ne kadar uzak olursa o kadar iyi. Anam.
Oo, çok kritik.
Güvenilmezlere daha fazla şey vardı ya. Kazandık ama. Toplar yayar diyor. Ay. Oo.
Bu kadar mı fark eder?
Artık bunu çöpe atabiliriz. Bize çok yatırım. Yaban domuzlarımıza çok yatırım yapacağım. Nereye? Buraya koyalım. Şuraya çok. Aa, kovuldu. Çok iyi. Bunlar güvenilmez zaten. Yani paralı askere de yatırım yapmazsın. Güvenilmez adama yatırım mı yapılır yani? Takviye diyor. Sana takviye yapacağım. Evet. Kaybettiğimizi geri kazandık. Ha, bunlar güçlü galiba.
Vampirlik. Evet, paralı askerlerimi anla 3 eleme kartı elde et. Tamam olur kanka iste. Oo, daha fazla üre. Daha fazla üre. Hep üre. Sadece üre. Sen üre. Ama hep yaban domuzlarıma saldırıyorum. Takviye. Tamam. Ne kadar çok takviye o kadar iyi. Orman. Ay, ormanı boşu boşuna mı aldım? Hayır almadım. Neden? Çünkü buraya da orman koyacağım. <laughs> Daha fazla güçlenecekler. Paralı asker alalım, yazık. Aa, buna kendi kendine gelişmiş. Tut tut. Harika ilerliyoruz. Çok yatırım. Evet. <laughs> Canım kavun çekti şu an. Hayır. Tabii ki de ana askerlerime yatırım yapacağım. Ana askerlerim kaybediyor. Beni sattınız mı? Ana askerlerime her zaman güvenmeliyim. Biraz kasalım. Evet, güzel. Elf mi eklesem? Ha, biraz elfimiz olsun ya. Evet. Elf ekleyeceğim şuraya. Elfimiz üresin. Bunlar da üresin. Bunlar da üresin. Nihihihi.
Ne kadar çok yaratık o kadar iyi. Tabii ki de yaban domuzu ekleyemiyorum. Evet, çok iyi, çok iyi, harika. Kulağım Z şişesi diyor. Evet. Tamam, seninle barış yapacağım. Yaban domuzunu kullanamıyorum. Vampirliği şuna verelim. <laughs> Evet, çok iyi. Güzel. Harika. Müthiş. Savunmacı diyor. Savunmacıları alalım. Belki bir yere işimize yapar. Ay, yarar. İşimize yarar. Yarasın işimize. Evet, güzel. Mezarlık alalım. Elf alalım. Ayrılalım. Ne kadar çok elf o kadar iyi. Ya bize şey verseniz ne güzel olur. Ya da ya ben niye şey satma şeysi gelmiyor ki bana? Aa, güzel. Bunu satalım. Güzel güzel. Takviye alıyorum. Bunları takviye yapacağım. Doğayı boşu boşuna küçümsemişim. Sürat diyor. X ışını diyor. Yalnız bir birim. Neyse. Yalnız bir birimimiz yok şu an. X ışını. Ha, sonunda ya. Yeni yaban domuzlarımız olacak. Şu an çok sevindim. Daha fazla yaban var. Güzel güzel, harika. Müthiş. Üreme diyor. Tabii ki de üremeyi alacağım. Daha fazla üresinler.
Abi çok güçlü ya Doğa Kralı. Katliam. Herhangi bir birim herhangi bir arsaya eklendiğinde fazladan bir birim daha ekle. Tamam olur. Yaparız kanka. Bunu buraya ekleyeyim. Ne <laughs> Ne kadar güç o kadar iyi. Çok iyi. Evet. Bunu alalım. Ya feda etme şeysi yok mu? Sen nesin? Paralı asker. Güzel. Ceza. Güzel güzel harika. Ben sonunda feda buldum. Kalkan vereyim mi? Yok, üreme. Ne kadar çok üreme o kadar iyi. Sonra bu fedayı alıyoruz. Şunu örüyoruz. Toprağa yayılır. Tekrar şuraya koyuyoruz. Aa, kovuldu mu? Ya. Hayır. Şunu şuraya ceza askeri. Ya benim şurada bir grup elfim var. Ben boş boşuna endişeleniyorum şurada. Şaka gibiyim. Bir ara işime yarar diye önceden saklıyorum. Sonra da üremeyi alıp şuraya ekliyorum. Ne kadar çok ürerlerse o kadar iyi. Güzel. Aa, bizim ormanımız vardı. Ormanımız mı vardı? Ormanımız varmış. Sonra bunu bekleye ekliyoruz. Bunu satıyoruz. Ceviz da elvada. Ama bu gölcük yapmadı. Biz güçlüyüz ya. Harikayız. Yendik. Oyuna tabii ki de devam edeceğim.
Yaşasın. Harika. Devam edelim. Evet, güzel. İsabetimi şuraya koyuyorum. Birkaç tane elfim var ya. Ama iyi alıyoruz ya. Aferin bize. Vampirlik. Diplomat diyor. Hadi savaş açalım diyor. Taş gözlü kral. Savaş açıyorum ki bizi <laughs> dövsünler.
Sen kahin misin?
Ana! Bunlara ne olmuş böyle? Uçmuşlar. Yok artık. Ben şok. Ben cellat aldım. Bir tane buraya koyacağım. Cellat. Aa, dur. Şuraya da savunmacı alayım. Ha, şuraya cellat koyalım. Demek bunlar cellatmış. Çok güzel ya. Harika. Tuttuğu altın. İyi, seni alayım. Rastgele üç yine arasının kilidini açar. Her birinde orman bulunur. Wow, çok iyi. Ne kadar çok orman o kadar iyi. Hayır. Şeytanlar hayır. Doğanın. Müthiş. Harika, müthiş. Feda diyor. Şu toplar yer. Ben iki tane şey almışım. Tuttuğu altın diyor. Bu neydi? Şunlara tuttuğu altın yapar. Cennetteyim. Aferin aferin. Üreyelim. Üreme. Şunları. Nihihihi. Cellatları üretseydik ya.
Aldık. Elfler müthiş. Alan hasarı kulesi her yıl artı 2 hasar için seviye başına biçimdeki bir birim. Yok, ben bunu almam. Mezarlık daha mantıklı. Güzel. Ah. Ölen ses yakın dövüş birliği bitişindeki arsa datlar seviyesinde yoktur. İyi, gelsin alalım. Ayrıl. Sonra mezarlığı da şuraya alalım. Mezarlığı da şuraya alalım. Kovulmuşlar. Ama biz güçlüyüz. <laughs>
Fazla heyecanlanma, çakacağız.
Güzel güzel. Bostan. Bostan alalım. Harika. Müthiş. Ya ben bu gelişim kralını sevmiyorum. Bunlar bizi dövüyorlar ya. Bunlar bizi dövüyor. Anam, elflerim gitmiş. Siz ne ara savaştınız? Ay çok ilginç, kazandılar. Şu an şaşırdım. Evet. Devam et. Ben gelişim kralıyla barışmak istiyorum. Tamam, kabul edelim. Aç gözlülük kralını da hiç sevmiyorum ya. Güçler hayır. Okçularımızı aldılar. Elveda.
Olacaklar sensiz olsun.
Ormanlarımızı geliştirelim.
Güzel. Tekrar ormanlarımızı geliştirelim. Ne kadar çok orman o kadar iyi. Müthiş. Yine mi? Ya ben aç gözlü. Tabii bunlar bizi yeniyorlar. Üzerimize üzerimize yollayın dedi. Hı hı, evet, üzerime doğru gel gel. Evet, zaten açgözlü kralına kesin kazanırım ben. No. Aa, ben ne yapacağımı buldum. Seni feda ediyorum. Sen hiçbir şey yaramıyorsun. Tamam, güzel. Emeç orman. Emeç alayım. Savaşı açmasak. Zorla savaş açtıracaksın değil mi abicim?
Kimse istemez.
<laughs> Kaybettik. Bitti.
Oynadık ve mağlup olduk, yenildik.
47 yıl hayatta kalmışız. Hayırlı uğurlu olsun. Benim videom buraya kadar da arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de artık yapacak bir şeyim yok. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Evet, herkese iyi geceler, hoşça kalın.